Galatasaray'da transfer hareketliliği giderek hız kazanıyor. Barış Alper Yılmaz'ın uzun süredir Avrupa kulüplerinin radarında olması, sarı kırmızılı yönetimi bu kez farklı bir karar almaya itti. Geçtiğimiz yaz döneminde gelen teklifleri geri çeviren yönetim, oyuncunun yükselen performansı ve piyasa değerinin artmasıyla birlikte ara transferde gelecek tekliflere kapıyı açmaya hazırlanıyor. Barış Alper'in beklenen seviyenin üzerinde bir bonservis getirebileceği düşünülürken, teknik heyet de yıldız futbolcunun ayrılığına hazırlıklı davranıyor. Barış Alper için planlanan olası satış operasyonunun ardından Galatasaray yerini doldurmak için şimdiden somut adımlar atmaya başladı. Hedefte ise Serie A'da Atalanta forması giyen Ademola Lookman var. Nijeryalı yıldızın kulübünde yaşadığı sorunlar ve teknik heyetle yaşadığı gerilim ayrılık ihtimalini güçlendirirken Galatasaray'ın bu fırsatı değerlendirmek istediği konuşuluyor. Sarı kırmızılı yönetim, Barış Alper'den gelecek bonservis gelirini doğrudan Lookman transferine aktarmayı planlıyor. Ocak ayında hem Barış Alper'in satışı hem de Lookman için yapılacak hamleler Galatasaray cephesinde oldukça sıcak bir dönemin kapıda olduğuna işaret ediyor. Taraftarları heyecanlandıran bu gelişmeler, devre arası transfer döneminin tam anlamıyla hareketli ve büyük sürprizlerle dolu geçeceğini gösteriyor.